Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Claude oynuyoruz. Trio girdik. Kimle beraber? Kadita ve Fredrin'le beraber trio girdik. Claude aldım, misilleme girdim. Karşımda Nathan olacak çünkü. Yani bence counterlarız ya misilleme ile beraber. Ultisini açtığı zaman falan gerçekten güzel olur. Tek sıkıntıyı karşıdaki Joe ve Franco olarak görüyorum. Bakacağız artık nasıl bir maç olacak.
Mobile Legends!
Sizler de moral vermek için tekrardan başlamayı düşünüyorum artık aktif olarak videolara falan.
Задайте
Moral vermek istiyorsanız bana hadi at falan destekliyorsanız beğeni atabilirsiniz. Gerçekten çünkü benzin niteliğinde ya. Hakikaten şu beğeni muhabbeti çok önemli ya. Benim gözümde en azından. Böyle video izlendiği zaman, fazla öne çıktığı zaman, beğeni aldığı zaman insan daha bir keyifleniyor, video atası geliyor yani.
В атаку!
Ya bu her işte böyle sonuç olarak, sadece video olarak değil. Birazcık yoğunluk var diye aktif olamadım. Olamıyorum. Yani real hayatın zorunlulukları, sistemin sıkıntıları yüzünden. Yapacak bir şey yok. Elimden geldiğince atmaya çalışıyorum. Ama bazen de geliyor böyle, yeri geliyor. Diyorum ki ulan video atsam ne olacak ki, zaten az izleniyor. İşte zaten ne zamandır atmıyorum falan kafasına giriyor. İşte orada bana bir moral olması lazım. Sizin attığınız beğeniler. Şimdiden atma. Az bir dakika. Franco'yu görünce heyecan yaptım. Attığınız ve atacak olduğunuz beğeniler için teşekkür ediyorum şimdi. Camilerde diyorlar ya hani yaptığınız ve yapacak olduğunuz yardımları Allah kabul etsin diye. Aynı onun gibi. Yaptığınız, attığınız ve atacak olduğunuz beğeniler için. Lan oğlum ya yanlış yaptım. Neyse, Angela eleştirir bizi. Çık abi, çık abi, çık abi. 4 level olmuş adam. Nick'ine bak şunun. Bunun kancası yine döndü de. İyi, bizim Fred geldi. Bariyerini aldı da Franco çekecek seni. Güzel, o da dojlandı ama. Bir can kaldığında çık. Şunu alsam ne kadar güzel olur. Abi onu alaydık işte, ona bir yardım etseydiniz keşke, öyle avel gibi bakmasaydınız suratıma. Çok sinir oluyorum şöyle mal mal bakıyorlar ya sen bir şeye vururken. Turtle'a vuruyorsun, adam salak salak dolaşıyor etrafta mesela. Oğlum zaten oradasın yani, o an oradasın. Hani vur yani, öyle hem bakarken bir yandan da vurabilirsin ona. Öyle izliyorlar boş boş.
Союзник убил черепаху.
Orada ne oluyor? Gelelim abi.
Извините.
Yok. Üstte kim var bunların XP'si? Joy.
Извините.
Olmaz şu an. Ulti basıp bizi taramaya çalışırsa misil basar oynarız üstüne. Abi Franco herhalde bunun kocası, başka bir şeyi yok yani. Bir insan ancak karısını bu kadar korur galiba. 4 level değilsin değil mi Franco?
Şöyle bir hem çalmaya çalışayım hem oynayayım dedim. Hasar attık da yetmedi. Büyü direnci botu başladım çünkü Nathan'a karşı ölmek istemiyorum. Hem hareket hızım olsun, Nathan karşısında hareket hızının yüksek olması da bir avantaj. Hem büyü direncim olsun, Kagura var, Joy var. Büyü direnci de önemli. Hani 3 tane kahraman için iş yapacak bizdeki büyü direnci. İyi bari tutamadı. Hem de hareket hızımız yüksek işte, yani anladınız muhabbeti. Çok da açıklama yaptırtmayın bana. Biliyorsunuz artık oyunu değil mi? Bildiğinizi varsayaraktan bunları söylüyoruz. Helal olsun. Çok çok iyi. Çok çok iyi. Kuleden gold'umu çekerim. Ultim yok çünkü. O zaten öldü. Onu sal. Tamam, ben gold'umu aldım. Ben bir tık daha farmı oynuyorum erken aşamada. Orada orada. Gel. Bu 4 mü lan acaba? Aa. Ben bunu unuttum. Ben bunu 3 sanıyorum. Öldüm ya. Öldüm öldüm. Ben bunu 3 sanıyorum la. Adam yıllarca 3 level kalacakmış gibi geliyor bana sanki. Çok iyi oynadı ama orayı. O değil, rakip hala çıkmıyor buradan, farkında mısınız? Bak. Mide vuruyor, turtle alıyor ama adamlar hala bırakıp bize gank atıyor. Niye? Abi korkunun gözünü seveyim. Şu isim fokus var ya gerçekten. Yani ben diyordum ki yapmıyorlardır. Abi yapıyorlar. Hani bizi kim niye umursasın diyordum. Hani millet oyununu oynayıp geçiyordur. Biz ADC olduğumuz için bize denk geliyordur diyordum da abi yapıyorlar. Vallahi yapıyorlar. Az bak görüyor musun? Yapıyorlar abi, yapıyorlar. Yapıyorlar. Yani bu başka bir ADC olsa bunu yapmazlardı. Buna emin olabilirsiniz. Bu kadar yapmazlardı. Yaparlardı ama o Franco bir daha gelecek. Bir daha gelecek. Ne bileyim toplu fight'a döndüğü zaman maç bir daha gelecek. Yine beni bulmaya çalışacak. Yine bana kusmaya çalışacak. Ve bu sadece bunun sebebi sadece ADC'nin ben olmam değil yani. Kişisel bir sıkıntı var herhalde, bilmiyorum. 0-2-4'üm ama maçı kazanacağız. Şu an Kagura ile Franco geliyor. Belki Hanzo bile bana geliyor. Evet. Nerede Franco? Hanzo'yu kestiler. Ulti ile geldin değil mi sen lane'e? Çok iyisin. Biliyorsun bu oyunu. Biliyorsun bu oyunu.
Biliyorsun bu oyunu. Yapıyorsunuz lan. Oğlum var ya. Bu oyunu siz oynuyorsunuz he. Harbi diyorum bak. Franco ile Claude bu oyunu bitirmiş abi. Adamlar yazmış kitabını ya. Azıcık farm atayım, geliyorum. Geldim geldim geldim. Joy. Joy diye bir şey kalmadı zaten. Franco'ya sinirim ya. Franco'yu kesek. Ya da ben üste döneyim. Aha aha aha. Selamünaleyküm. Tam Dyrroth da oradan darlıyor. Helalsin Dyrroth. Belki tutarız diyecektim de tutamadık. Çıktım. Üst kuleyi açalım ya. Direkt bitirmeye değil de maçı kapatmaya oynayalım. Bir saniye, Franco ulti atacak. Benim telefon çalıyor. Bir dakika Franco. Evet evet. Evet. Başka var mı? Evet, o da var. Geri döndü. Döndüğü yerde öldü, evet. Böyle vur bana Nathan. Evet Nathan. Başka fokus var mı kardeşim benim? İzninizle maçı bitirmek istiyoruz. Abi harbi bilerek yapıyorlar bak. Sonraki çektiğim videoları da göstereceğim. Zaten izlerseniz fark edersiniz. Abi zorla zorla. Harbi zorla yani. Bunlar zorla istiyor bu şeyi, anladınız. Bu hareketleri zorla istiyorlar. Bazıları yazıyor, bazıları yazmıyor. Böyle gizli hayran. Hakkını vereceğim bunlara. Kuleyi de açalım. Bir saniye, ulti yersin. Ulti yiyeceksin ama. Gerçi Angela varla ölmez kolay kolay, çok önde. Baksana arkadan destekliyorlar Kadita falan. Ben kule ya. ADC'nin olayını biliyorsunuz zaten. İsterseniz öğretici şekilde de oynayabiliriz. Yapmadığımız şey değil. Ama artık beni izleyen herkesin bildiğini tahmin ediyorum. ADC denen illetin nasıl oynamanız gerektiğini. Lord'a dönek mi? Ya da birazcık daha böyle eğlenelim mi? Aha. Bu ne yapıyor? Bak, bak. Ben yeni başlıyorum. Dur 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 dur, ben yeni başlıyorum.
E gel. E ne oldu? E ne oldu? Çektin kule altına. Bak bu normal bir hamle değil. Adam düşünür, der ki benim ultim yok der. Ben bunu çekeceğim de der. Sonrası ne olacak diye bir düşünür. İnsan dediğim bir düşünür. Bunlarda ya düşünme yeteneği yok ya da yadası yok ya. Bunlarda düşünme yeteneği yok yani apaçık. Biz Lord'u alalım. Biz Lord'u alalım, ondan sonra maçı satıp da zortlamayalım. Evet. Abi şu altın asayı çıktıktan sonra şu Claude'un tadını öyle bir alıyorsun ki. Ya anlatılmaz yaşanır ya. Hakikaten bak. Anlatılmaz yaşanır. Peşine bir kaotik var ya, üf, tadından yenmez. Oynarken keyif alıyorum şu Claude'dan. Ama bir de geri düştüğün <laughs> zaman var. Neyse onu konuşmayalım. Kötüyü çağırma. Adam 6. seviye Titan. Seviyeleri nasıl buldunuz arkadaşlar? Güzel mi sizce? Oyuna yeni gelen zımbırtılar. Şu kuleyi açtıktan sonra aynen abi şöyle bir hamle yaptım. Tutamadı beni. Aynen abi. Lan oğlum kaç yedim kuleden? 4460. Adam bana 76 vurmuş. 76. Adam bana 76 vurmuş. Kule bana 4460 vurmuş. Benim canım kaç peki? 3800. Can çalmışız birazcık. Adam 76 vurarak kill aldı. Kaçıncı kill'i? İyi bari. İlk kill olsaydı derdim yani zorla aldı diye. Lord kuleye kafayı vursun. Güzel tuttu. Helalsin be Liam. Adamsın la Liam. İyisin la sen. Aha çekti onu. Öldü öldü. O kadar fokusun içinden de çıkarsa tamam, maç bitmiş hakikaten. Evet, maç hakikaten bitmiş. Yani o fokustan da çıktıysa maç ciddi anlamda bitmiştir. Elbette ki bitmiştir. Elbette ki bitmiştir. Atalım ultiyi ya. La base atmıyor ultideyken. Atsaydı güzel şekil dururdu. İyi. Güzel bir maç oldu. Basit bir maç oldu. Abi yediğimiz fokusu görüyorsunuz değil mi? Bu her maç var. Her maç. Ya ciddi anlamda her maç var. Yani Gold oynadığım her maç böyle bir fokus var. Rakipte Franco oluyor, Khufra oluyor, Kaja oluyor. Abi çıkmıyorlar lane'den ya. Hani o değil, adam midi itmiyor da. Jungle'ı gördün. Hanzo bende, bizimki rakip Turtle'ı alıyor. Hani niye gelmiyor demiyorum. İyi ki gelmiyor. Hani yapması gerekeni yapıyor da rakip jungle niye bende?
Veya ne bileyim işte rakip mid niye bende? Niye mid'i tutmuyor? Bizim XP mid kulesinden gold çekiyor. Rakip mid bende. O lane'ini tutsana. Hani burada bir saçmalık dönüyor yani. Ve bu her maç var. Ben artık iyi niyetle bakmıyorum. Gerçekten bunlar bilerek yapıyor. Beni görüyor. Bana isteyerek bilerek fokus atıyorlar diye düşünüyorum. Yine bunu ispatlayacağım. Elbette ki ispatlayacağım. Bu ilk video olmayacak. Son video da olmayacak. Bakacağız yani. Bir dahaki videolarda bunu dile getireceğim, söyleyeceğim. Ama bugünlük size ayrılan vaktin sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bana moral vermek için beğeni atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.